Arkadaşa hitap şekillerini sıralayacağız. Başkan. Ben çok başkan kullanmam ya. altı falan başkan. altı. Reis. <laughs> Reis Kadir diyor. Kadir Muzaffer karakterine reis diye hitap ediyor. Bu aralar çok dilimde. Bunu üçe koyabilirim o yüzden. Kral. Bunu da Kadir Atakan'a yani Kaya karakterine söylüyor. Bunu da dörde koyalım. Bro. Bro. Adımın Burak olmasından dolayı Ferit bana bro der. O böyle isimleri kısaltmayı seviyor. Ama ben kullanmam bunu. Bro böyle bir dokuzda dursun ya. Kanzi mi? Kan Kanzi. Kankayı anla. Kanzi. Ağzıma oturmuyor hocam. Bunu listeye koymam. Bunu burada saklarım. Bu hiç gelmemiş. Kardeş. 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 Bir numara kardeş. Adanalıyız. Cano. Cano'yu da kullanırım epey. Bu ara hayatıma girdi Cano. Cano Cano ikide dursun. ikide dursun Cano. Aga. Aga'yı çok kullanmam ya. Aga beşte kalabilir. Keke. Keke de fena değil. Keke. Ben kullanır mıyım? Yok, kullanmam. altı yedi. yedide durabilir. Kanka geldi işte. <laughs> Bunu çok bazen çok kullanıyorum. Bazen unutuyorum. Yani bunun hakkı ilk beşteydi ama beş dolduğu için bunu maalesef böyle şuraya sekize koyacağım. Teşekkürler.